sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Memati yirmi yedi, Kudret ise yirmi üç yaşındayken bir gün Akşemsettin Bey Kudret içeriye yemek almaya gittiğinde evlerine gizlice girer ve Kaan'ı kaçırır. O günden bugüne Memati Kaan'dan haber alamamıştır. Dolayısıyla Kaan Kudret ve Memati'nin ilk ve tek oğludur. Akşemsettin Bey Kaan'ı kaçırdıktan sonra çocuk esirgeme kurumuna vermiştir. Memati tüm kurumları araştırsa da oğluna rast gelememiştir. Kaan'ın doğum adı ise Halil Yusuf Can'dır.
Hoş geldiniz Kaan ve cüceleri.
Sen kimsin?
Ben Kudret.
Kudret. Benim annem.
Mustafa niye sakal bırakmış lan?
Senin abini keseceğim de ondan lan.
Sakalla mı lan? Alo. Lan yerden bitme Mustafa. Ortağını vurdum. Birazcık insanlığın varsa gelirsin lan. Bacaksız.
Olamaz. Lan ben sen benden başka seni öldüremez lan.
Kaan, se- seni kurtardım. Seni benden başkası öldüremez, anladın mı?
Anladım, teşekkür ederim. Benim burada olduğumu sana kim söyledi?
Kudret söyledi.
Ne? Kudret mi? Zaten beni o vurdu. Beraber Kudret'i öldürelim o zaman. Ama Mustafa sana bir şey söylemem lazım.
Tamam. Evet.
Kudret benim annemmiş. Geçen Memati'lere gittiğimizde oradan kitap aldım ben. O kitapta Kudret'in ve Memati'nin benim ailem olduğu yazıyordu.
Ne? Sen piç misin Kaan o zaman?
Ne alakası var oğlum? Memati benim babam.
Hayır. Piç bir babam var oğlum. Piçtir işte.
Oğlum Memati seni dövdü diye piç diyemezsin sen benim babama.
Bana ne lan? Eski düşmanın senin de şimdi dost mu oldu lan?
Oğlum babam benim tabii ki dostum olacak. Sensin lan asıl piç, senin baban belli değil. Gel Mustafa o zaman annemi öldürelim. O beni çok sinirlendirdi gerçekten.
Oğlum anne anneanne şimdi. Şimdi niye anneni öldürüyoruz durduk yere?
Annem beni vurdu lan az önce. Ben ölüyordum lan. Ah!
O senin oğlun olduğunu biliyor musun şimdi?
Bilmiyorum. Onunla konuşmamız lazım.
Tamam. Biz o karıyla nasıl konuşacağız lan? Dinlemiyor ki bile.
Oğlum ben onu dinlettiririm. Bende onun kanı var.
Da yerden bitme Mustafa deyip du- duruyor bana.
Yerden bitmeye yerden bitme denir oğlum. Yerden bitmenin tekisin, götten bacaklı.
Sende boy var Kaan abi ama beyin yok.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Benim babam Memati, annem de Kudret, tamam mı?
Neyse sen de işbirliği yapmamız lazım. Seni vurmayacağım.
Ne yapacağız? Kudret'i mi öldüreceğiz?
Evet.
Ben nasıl öldüreceğim oğlum? Ellerim tutmuyor.
Doktor Meral'i çağıralım.
Oğlum Doktor Meral öldü bilmiyor musun? Geçen cenazesine gittik ya. Sen kaçmıştın, Akşemseddin'le beraber cenazeye katılmamıştın ya. İnsafsız Mustafa.
Lan oğlum o da beni e, a, telefondaki adamı öldürecekti az daha. Sen de kaçtın.
Telefondaki adam öldü bilmiyor musun?
Sen de sen de kaçtın. E, şimdi benim bir tane daha tanıdığım var. Doktor Masal, doktor, onu çağıralım.
Bizim masal mı? O zaman çağır bakalım.
Masal'ı hemen arıyorum.
Ara bakalım.
Di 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 di. Alo Masal.
Ben abim.
Masal buraya acilen gelmen lazım.
Tamam abim, hadi gagabim. Hadi gagabim.
Hoş geldin Masal, hadi beni iyileştir de Kudret'ten intikam alalım. Oo işte bu, kolum artık eskisi gibi. İşte bu. Bacağıma da yap. Bacağıma. Aa, aa. Oh iyileştim Masal, teşekkür ederim.
Gagabim.
Çok iyiyim Masal, teşekkür ederim. Şimdi beraber Kudret'i öldüreceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sen bizi zamanında Kudret'e satmıştın ama doğru yolu buldun Masal. Çak. Haydi gidelim.
Lan bacaksız Mustafa. Geldin mi lan?
Oğlum sen çocuğunu nasıl vurursun lan?
Ne? Ne diyor lan bu?
Ben senin çocuğunum lan.
Lan sen ölmedin mi lan?
Oğlum Mustafa kurtardı beni.
Bunların hepsi dokuz can. Ne çocuğu lan?
Ben senin çocuğunum oğlum Memati'den.
Ne?
Memati'den çocuğunum ben senin.
Ne?
Akşemsettin kaçırdı beni, hatırlamıyor musun?
Olamaz.
Evlat katili.
Oğlum. Yavrum. Badem gözlü yavrum benim minik kuşum, sen ölmedin mi? Oğlum. Yapma evladım, ana katili olacaksın, yapma yapma.
Tamam lan, vazgeçtim. Ama bana bütün olanları anlatacaksın. Tamam mı?
Anlatırım minik kuşum. Ben senin benim oğlum olduğunu bilsem seni hiç öldürür müydüm? Minik kuşum.
Memati'den talimatı aldığını bilmiyor muyum sanıyorsun?
Ben bilmiyordum senin benim oğlum olduğunu oğlum.
Nasıl bilmiyordun lan? Küçükken aradığınız yetimhanedeki çocuk bendim.
Sen değildin o.
Bendim. Yürü, yürü.
Yavrum gel sana bir sarılayım.
Yürü lan.
Minik kuşum.
Yürü.
Yürü lan yerden bitme.
Ulan Mustafa öyle şeyler yapma, o beni senden daha çok sevdi lan.
Lan bu bacaksızlar niye her sahnede var lan?
Otur lan otur. Şimdi bana Akşemsettin'in beni nasıl kaçırdığını anlatacaksın.
Bak güzel gözlü minik kuşum. Bir gün biz çiftlikteyken sen çok küçüktün, ufacıktın, top oynadın, acıktın. Ben sana yemek almaya gittiğimde Akşemsettin denen pislik eve girmiş ve seni kaçırmıştı.
Neden kaçırdı beni? Ne yaptınız Akşemsettin'e? Bir şey yaptınız, intikam almak istiyor adam sizden. Ne yaptınız Akşemsettin Bey'e?
Hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Çok zaman geçti.
bin dokuz yüz doksan üçten beri ne yaptığını hatırlamıyor musun sen?
Hatırlamıyorum, otuz sene geçmiş evladım.
Çek pis ellerini.
Ama ben senin annenin minik kuşu.
Katil Kudret. Katil kuzu seni.
Katiller de sever.
Katil kuzu.
Ben Kudret, annen. Ne kadar da güzel doğurmuşum ya Rabbim.